Ne yapacağım ben Romeo ha? Hakarete uğradım resmen. Bu Efe yüzünden işitmediğim laf kalmadı. Ya Efe ile ben. Olacak iş değil. O hiç bana uygun değil bir kere. Kendini beğenmiş şımarık züppenin teki. Ya Romeo ben niye böyle oldum? Ben niye böyle hissediyorum gerçekten anlamıyorum. Ben sürekli onu düşünüyorum. Ama kaptırmayacağım kendimi. Beni etkilemesine izin vermeyeceğim asla. Asla olmayacak böyle bir şey. Bakma öyle bana. Bakma, asla olmayacak. Olmayacak.